Merhaba arkadaşlar. Aşk Senzor kanalıma hoş geldiniz. Bugün yeni yepyeni videolarla karşınızdayım. Şimdiden hepinize iyi seyirler. Türkiye'nin güzeller güzeli kadın oyuncuları olan Burcu yepyeni görüntülerle geldim. Kendiniz Instagram hesabında birbirinden güzel muhteşem fotoğraflarını, karelerini, kamera görüntülerinden paylaşan Burcu Özberk'ten sizler için özel video görüntüler hazırladım ve kanalımda yayınlıyorum. Umarım yaptığım videolardan memnun kalıyorsunuz. Sizlere de en yeni paylaşımlardan anında ve ilk haberdar olmak istiyorsanız kanalımı izlemede kalıp kanala abone olup bildirimleri atmayı, yorum yapmayı ve beğeni atmayı unutmayın. Kanalımdaki diğer videolarda göz atabilirsiniz videoyu izlediğiniz, izlediğiniz için hepinize teşekkürler. Yeni videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın arkadaşlar.